Var mı başka şey? Abi KafiRP epey kötülüyorlar. Ne bu? <laughs> Ya. Evet, başka e, link var mı acaba?
Kuş. Özgürlüğüne doğru uç, tamam mı?
Bir de ben mi atayım, ne yapayım abi?
Lava uç.
<laughs>
Lava girmeyen orospu çocuğudur.
Kurtuluşun lavda. Küllerinden doğacaksın sen.
Bu tam yaklaşmadı ama ben.
Ama abi gideceksin, yapma gözünü seveyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Sakın abi.
Ya acırsın işte, kafasına koyacaktım, bayılacaktı orospu çocuğu orada.
Yazık ya. Olmaz abi.
Onu bulursak o bağlanır zaten abi oradan.
Peki şimdi onlar bizi takip ediyor ya. Şimdi ya onlar bizim onları takip ettiğimizi anlayıp bizi takip etmeyi bıraktıysa?
O da olabilir. Bu ama direkt bir yem de olabilir. Yani tam olarak onların bizi takip ettiğini anlayıp onları takip ettiğimizi anlayıp bizi bırakırlarsa ve bizi takip etmeyi bıraktığından da biz onları takip etmeye başlarsak o yeme kanmış oluruz abi.
Hmm. Doğru. O zaman şey yapmamız lazım.
Devam etmemiz lazım.
Bizim onları takip ettiğimizi anlamamış gibi onlar bizi takip edecek ama biz onları takip edeceğiz. Bizim onları takip ettiğimizi anladıkları için biz onları takip etmiyormuş gibi yapıp onlar bizim peşimizden gelecek ama biz aslında onları takip edeceğiz.
Aynen öyle.
Doğru.
Aynen öyle.
Mantıklı diyorsun.
Daha deminki dediğin şeyden bir gram farklı bir şey düşünmüyorum.
Mantıklı diyorsun.
Maç basacak herhalde.
<laughs>
Amına
Gel abi şu orospu çocuğu dedi.
olabilir.
Dur.
Bir de arkadaşınla vedalaş.
Koyuyorum abi direkt.
Yukarıdan bırak, gel böyle.
Tamam abi bırakıyorum.
Yukarıdan bırak taktiği.
Koy abi koy ya.
Bir de ben mi atayım, ne yapayım abi? Sen de buraya.
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Bir
Çok konuştun galiba, sesin kesiliyor.
Bir rahat mi?
Nefesin kesiliyor.
Senin ananı sikerim, o nefesini de sikerim. Orospu.
Çağataycı zaman değil diyorum Çağatay'cım. Lütfen yapma böyle şeyler.
Çağatay'cımını sikerim amına kodum oğlu. Konumunu söyle geleceğim diyorum.
Ben seni sikerim orospu çocuğu, bak benimle düzgün konuş. Çağatay'cım diyorum.
Orospu çocuğu Çağatay'cım diyorsun, iki dakika önce ana, anama söylüyorsun lan.
Ulan sen önce sordun kaşar. Sövdün pardon.
Söverim tabii orospu çocuğusun çünkü sen.
Sö sövmezsin ananı sikerim senin bak şimdi ha.
Konumunu söyle geliyorum.
Konumu annenin yanı.
Köfteciyle beni papaz Köfteci, köftecisin oğlum.
Annenin yanındayım. Annenin yanındayım gel.
Ana... He? He.
Annenin yanındayım gel.
Oğlum o, o ızgarada ananı kızartacağım senin. Orospu çocuğu.
Ha bak telefonu açayım, sinirli değil bizde var diye.
Konumunu söyle bana.
Orospu çocuğu, annenin yanındayım. Git bul. Ha annenin nerededir onu ben bilemem.
Orospu çocuğu.
Yanımda.
Oğlum bak bana dişlerini sıkma, sikerim belanı senin ha şimdi.
Ya tamam ver konum geleyim.
Bak Çağatay'cım bak tamam özür dilerim tamam bak düzgün medeni insanlar gibi konuşalım tamam mı?
Elim ayağım titriyor bak.
Bak.
Unleash the beast.
Harika bir Ramzes.
Teşekkür ederim ama ben sahibi ben değilim.
Oğlum elli K mı var? <laughs>
Bartucuğum rica etsem bana mı?
Evet.
Bir mi iki mi?
Ahmet bir.
Sol yaptı. Build Ops Drive Doğu.
Şahıs kaza. Şahıs kaza yaptı yarın.
Gerizekalı.
Çok geçmiş.
Aktif bir kovalamaca var mı şu an? Beytri Canyon Doğu. Şey kuzey. Sol yaptı. Lake Wyoming Drive.
Mı? Ne bu böyle abi lütfen şöyle böyle. Aman.
Oha.
Allah nelere kadir ya.
O bize geliyor bu arada abi.
Polis mi abi?
Yok.
Arkadaşlar iyi misiniz?
İyiyiz sağ ol.
Allah, Allah iyilik versin.
Aman
aman.
Ne oluyor ya?
Aman.
Abi,
Senin sürecin aracı.
Gidin ya
Kusura bakmayın.
Yani yolun ortasında ne yaptın acaba? Neyden dolayı?
Şefim.
Ne oldu? Doğukan merhaba, nasılsın? Yani böyle tanışmak istemezdim tekrardan da. İyiyiz. Ne oldu?
Ne oldu? Ne yaptın?
Elini atladı, ben bir şey yapmadım.
Öyle silah var artık.
Ee, ben gidiyorum.
Ne oldu doktor bey? Çağatay mı aradı yoksa?
Ee, Git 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 gitmem gerekiyor.
Peki, peki hoşça kalın, hoşça kalın.
Umut. Kendine dikkat et. Umut ben buralardayım.
Siz de, siz de. Aa!
Aa!
Bu çocuğu kaç gündür seni arıyorum.
Orospu çocukları! Aa! Amına kodum doktoru seni yarrağı yedik ya.
Ama sizin üslubunuz çok kötü ya.
Neyse ya.
Ah geldi Coşkun paşam, nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Bazı fotoğrafları şey var. Satayım mı size?
Şef Bey, Şef Bey.
Efendim canım.
Ben bir orospu çocuğunu şikayet edecektim.
Kimdi? Boştalan mı?
Ee, parmakla göstereyim mi?
Ne?
Gösterebilirsin.
Freddy bu ne ya? Şefin önünde.
Bak sana daha de...
Hey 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 hey.
Hey.
Ananı sikerim ha.
Sikerim sizi ha. Düzgün durun lan. Gel gel. Doğuştalan.
Zafer yürü, silahçıya gidiyoruz.
Şu doğuştalan tutukla. İn araçtan in. Araçtan in doğuştalan.
Sür, sür.
Doğuştalan araçtan in.
Göster. Ananı sikmeye geliyorum. Orospu.
Orospu çocuğu seni.
Doğuştalan.
Ne yapıyorsun?
Buradan da anlayamayız ki öldüm.
Ha, asker selamı veriyor bak. Aa. Abi bari biz de verelim ya.
Biz de verelim abi.
Allah rahmet eylesin. Taklacı Kenan. Seni seviyorduk.
Güzel bir kardeşimizdin.
Bize- Bizi kattın bize. Ayıp ettin.
İşte sonumuz böyle olmasaydı.
rahmet.
Olacakla öleceğin önüne geçemiyoruz.
Çok doğru dedim be abi.
Aynen öyle.
Keşke elimizden bir şey gelseydi.
Olanla ölene çare yok abi.
Keşke elimizden bir şey gelmez, gelseydi. Taklacı Kenan sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Ruhu her zaman bizimle yaşayacak.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Belki bir gün anka kuşu olup geri gelir abi.
Allah rahmet eylesin abi. Fatiha.
Seni tanıyorsam yapacağın tek bir şey vardır ve bunu yaparsın ya.
Sakın.
Bir şey de demiyorum.
Yo, bence yapılacak gibi ya.
Yapma şunu ya. Salak herif yapma. Dur birazcık beynin varsa yapmazsın onu.
Yavaşla yavaşla.
Of çok yoruyorlar beni ya.